Selam millet, ben Şefik ve bu da Rotwood yeni oyunlardan biri değil, sadece bir demo sürümü. Steam Next Fest'te yayınlanan demolardan biri. E, aksiyon roguelike tarzında bir oyun ama çok önemli bir detay var. O da Don't Starve'ın yapımcıları tarafından geliştiriyor olması. Aynı zamanda Mark of the Ninja, Shank, e, onun dışında Oxygen Not Included, bunların hepsini geliştiren Klei Entertainment'ın yeni oyunu. Çıkış tarihi belli değil. Ama çok eğlenceli bir oyun. Demoyu biraz oynadım. Sonrasında size göstereyim istedim. Oyuna geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda oyunla ilgili görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz diyorum. Hemen play'e basıyorum. Şimdi bu oyunun önemli özelliklerinden biri şu. E, tek başınıza da oynayabiliyorsunuz, online de oynayabiliyorsunuz. dört kişiye kadar eşli oyun desteği veriyor. Ben tek başıma oynayacağım. Ve hemen oyunun dünyasına dalacağım diye düşünüyorum. Çünkü e, biraz oynadıktan sonra oyundan çıkmıştım. Burada yeni karakter oluşturabiliyorsunuz. Ben şöyle bir karakter yaptım. İşte bunun saçını başını, e, tabii kedi gibi bir hayvan olduğu için saçı başını edeceksiniz. İşte kulaklarını, gözlerini, burnunu, ağzını değiştirebiliyorsunuz. Sonrasında oyuna giriyorsunuz. Şimdi oyunda bir tane kasabanız var. E, burası da aslında Cult of the Lamb'e biraz benziyor. Ortam olarak gerçi o da e, Don't Starve'a benziyordu. Bunlar hepsi birbirine biraz benziyor. Şimdi burada olay şu. Ee, bizim bulunduğumuz dünyaya bir şeymiş abi, bir şey saldırmış. Sonrasında burası biraz dağılmış. Ee, tabii ki düşmanlar gelmiş. Sonrasında bizden ilk istenen şey e, ki şu arkadaş bizden e, görevleri istemeye başlıyor. Öncelikle buradaki bir demirci var, bir de zırhçı var. Bunları bul diyor. E, bunları bulurken de oyunun dünyasına ilerleyip düşmanları öldürüp e, hayatta kalmaya çalışıyoruz. Roguelike bir oyun olduğu için öldükçe tabii ki e, güçleniyoruz, güçleniyoruz. Tekrar oyuna dalıyoruz. E, demo içeriği ne kadar bilmiyorum ama şu ana kadar üç dört tanesiyle açtım. E, şöyle göstereyim. Daha çok böyle e, bam güm vurabileceğiniz böyle hammer tarzı silahlarınız vardı. Sonrasında bir tane mızrak aldım. E, ucunda böyle bir e, keskin taş parçası var diyeyim. Sonrasında da bir tane top aldım. Bunu çok kullanamadım. E, çünkü bu silah çok ağır olduğu için e, şey yapmanızı engelliyor. Sizin böyle e, dodge'lamanızı engelliyor. Şöyle ki normalde oyunda e, çok basit kontroller var. Bir normal saldırabiliyorsunuz, bir ağır saldırı yapabiliyorsunuz. Şu şekilde yuvarlanabiliyorsunuz düşman saldırılarından e, kaçmak için. Bir de B'ye bastığınızda, gamepad'le oynuyorum bu arada, yeteneğinizi kullanıyorsunuz. Onun dışında tabii ki böyle özel hareketler var. Solda zaten böyle yazıyor. Mesela şöyle gidip geriye doğru daha sert vuruş yapabiliyorsunuz. Bunun dışında iksir var, iksir taşıyorsunuz. Onunla sağlığınızı e, yenileyebiliyorsunuz. Bir tane iksir taşıyabiliyorsunuz. Ve tabii ki oyun boyunca sürekli olarak e, bir şeyler bulup, e, odalar boyunca ilerleyip bir şeyler bulup aslında geliştiriyorsunuz kendinizi diyebilirim. E, oyunun aslında temeli özetle bu. İşte Binding of Isaac diye de düşünebilirsiniz. Odalarda, odalar boyunca ilerliyorsunuz. Böyle çok oyun var aslında da aklıma hep o geliyor. İşte odalar boyunca ilerleyip güçlenip ilerlemeye çalışıyorsunuz. Şimdi ben ilk bölüm bitirmiştim. İlk boss'u bitirmiştim. Ee, yine oradan devam edebilirim ama onun yerine e, pardon ikinci bölüme geçmişim ama onu göstermek yerine burası biraz zor geldi. E, kolay bölümden ilerleyeyim diyeceğim ama burada da şöyle bir şey var. Bir bölüm bitirip oradaki boss'u öldürürseniz e, orası biraz daha zor hale geliyor. Daha elit düşmanlar gelmeye başlıyor. Onu da denemeyeceğim. Dümdüz halinde oynayacağım. Hemen ilerleyelim ki video çekerken çok fazla zorluk yaşamayalım.
Şimdi oyunun mekanikleri oldukça basit aslında. İlk başladığınızda hemen bir upgrade seçiyorsunuz. Bu arada Cult of the Lamb'in de yapısı böyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Tabi bayağı bir zaman oldu ben onu oynayalı ama genel olarak benzer e, yapıda ilerliyordu. Aslında tam Don't Starve'la onun arasında bir oyun diyebilirim. Onda da böyle bir kasabanız vardı hatırlıyorsunuz. Orayı geliştiriyordunuz, oradan upgrade'ler alıyor. Ya orada aslında biraz kasaba yönetimi vardı. Burada da var gibi ama daha çok size upgrade sağlaması için. Hani orada biraz daha uğraşmanız, işte milleti doyurmanız falan gerekiyordu. Burada öyle şeyler gerekmiyor diye düşünüyorum. En azından demoda böyle şeyler yoktu. Şimdi bölüme başlarken hemen iki tane upgrade seçeneği geliyor size. İşte bunlar iksirinizi doldurabilir, e, saldırı gücünüzü arttırabilir. Etraftaki bir şeyleri kırdığınızda sağa sola ateş edebileceğiniz, e, saldırı yapabileceğiniz ekstra bonuslar olabilir. E, burada ilk seçim önemli tabii. İksire gidebilirim. Sol üstte iksir şişesini görüyorsunuz. Bir tane var. Onun altındakiler de kaynaklar. Daha çok soldakini topluyoruz ki onlarla bir şeyler alabiliyoruz. Sağdaki daha az çıkıyor. Onunla da yine bir şeyler alabiliyoruz. Ya upgrade yapabiliyoruz. Silahları upgrade edebiliyoruz. Ee, onun dışında üste döndüğümüzde diyeyim orada e, bir şeyler yaptırabiliyoruz diyeyim. Şimdi e, full sağlığı olan düşmanlara daha fazla vurmak mı? Ben şurada iksirden gideyim. Hemen yolumuz ikiye ayrılıyor. Şöyle sağdan gidelim. Ve düşmanları görelim. E, aslında orası galiba ne toplayacağımız, oraya gittiğimizde ne toplayacağımızı gösteriyor. Şunlar e, patlayıcılar. Bunları böyle tetikleyip sonrasında da düşmanları kendi kendine ölüme bırakabiliyorsunuz. Bazı upgrade'lerden biri, daha doğrusu bu yolda bulduğumuz e, şeylerden biri mesela yuvarlandığımızı bu bombalardan atmamızı sağlıyor. Ben boss'u öyle öldürmüştüm. Yuvarlana yuvarlana etrafa bomba bıraka bıraka onu bir güzel temizlemiştim. Şu şeyi kullanayım diyeceğim. Şöyle gidip gerçi eyvah. Tabii sürekli saldırmamak lazım. Şimdi ilk baştaki düşmanlar kolay diye ben biraz, biraz daha bodoslama oynuyorum ama genelde bu yuvarlanarak kaçmak lazım ki e, durup dururken hasar almayalım. Boşu boşuna oyunun başında sağlığımızı düşürmeyelim. Normalde oyunun başında dokuz yüz oluyor sağlığınız. Sonrasında aldığınız bonuslarla işte kalıcı olarak bunu arttırabiliyorsunuz. bin elliyi arttırmıştım ama hemen e, hasar gördükten sonra dokuz yüzün altına kadar indirdim. Şimdi hasar aldığımızda iki yüz elli hasar vuruyormuşuz düşmanlara. Bunu direkt alayım. E, kazandığımda da. E, daha doğrusu boss'u öldürdüğüm e, denememde bunu almıştım. Şuradan aşağıdan devam edelim. Şimdi böyle düşmanları gördüğümüz odaları gezerken arada farklı karakterler görüyoruz. İşte bize bir eşya satan oluyor, işte sağlık iksirini doldurduğumuz bir yer oluyor. Ee, onun dışında oyun hikayesine dair birkaç karakter görebiliyoruz. Şimdi biz oyunun başında e, demirci ile zırhçıyı arıyorduk. Bunları da onlara sorabiliyoruz. Hani bulmamızı sağlamıyorlar belki ama en azından oyun dünyasında böyle bir akış, e, gidişat, hani onların da bize... Eyvah, tam da önüne atladım ya. Oluyor. Bunlardan da biraz bilgi alıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Tabii oyunun e, birini nerede bulacağımız değişmiyordur e, buna göre. Şunu da bir temizleyelim. Güzel. Aha, yenileri çıktı. Muhtemelen e, bu Frenzy level'ı bir arttırdığımızda işte daha fazla ödül veren ama daha zorlu haline oynayacağız oyunun. Ben ona bulaşmadım. Zaten bitirip direkt ikinci bölümü denemiştim. Sen yuvarlan bakalım. Oyunda yeni düşmanlar keşfettikçe tabii ki onların hareketlerini, saldırı e, rutinlerini öğreniyorsunuz. Ona göre hareket ediyorsunuz.
Burayı da kolay geçtik. Bakalım ne alabiliriz? Düşman aldığımızda yüzde iki saniyeliğini yüzde yetmiş beş daha hızlı hareket ediyormuşuz. Ee, bir şeye vurduğumuzda yüzde bir kritik şans. Kritik vurduğumuzda resetleniyormuş. Hmm. Şunu alalım. Bazen hızlı hareket etmemiz gerekebiliyor. Düşmanlardan hızlıca kaçabilmek için. Özellikle kalabalık olduğu zaman e, buna ihtiyaç oluyor. Yine elimde çekicimle. Böyle ilerleyelim. Ha, şunlar da hem kök salıyorlardı hem de bomba atıyorlardı. Bir de şu yuvarlanan var. Combo oldu. Düşmanlar birbirlerine vurabiliyor bu arada. Ee, özellikle büyük düşmanları gördüğünüzde onları küçüklerin üstüne e, doğru yönlendirebiliyorsunuz. Yani daha doğrusu zaten size saldıracak oluyorlar da sizden yön değiştirerek aslında lehinize e, kullanabiliyorsunuz o tip e, saldırıları diyeyim. Bakın bu da kendine vurdu. Ama şunları bir ortadan kaldıralım. Bunların çünkü, çünkü menzil daha geniş. Böyle bir saldıralım. Yenileri geldi. Şunu bir şarj edip kullanalım. Bu arada bu yeteneğinizi hani tek de basabiliyorsunuz ya da şarj edip de kullanabiliyorsunuz. Şöyle. Tabii o sırada düşman gelmemesi, size bir düşmandan bir hasar gelmeyeceğini öngörmeniz lazım. Bu arada bu kaynakları topladık. Tefra mı onun adı? Aynen. seksen iki oldu. Aslında bir upgrade yapmak istesem şu an bir e, upgrade'çi bir karakter bulabilsem e, bunu kullanabilirim. Bu etrafta kırılabilir bazı şeyler de var. Aslında bunun olayı, yani anladığım kadarıyla mantığı şu. Mesela bazı bonuslar alıyorsunuz ki şu ana kadar çok çıkmadı. Diyor ki etraftaki bir şeye üç kere vurduğunda işte saldırı yaparsın. Ekstra bir saldırı yaparsın diyor. Biraz onu tetiklemek için aslında etraftaki e, şeyleri kullanıyorsunuz diyeyim. Şunları da temizledik. Bir de şu ağacı alırsak. Yine kendine saldırıyordu. Yaşatmadım. Böyle heavy atakla öldüreyim. Eyvah, yuvarlanacak. Hemen bekleyelim ve onu da öldürelim. Şöyle bana birkaç tane upgrade verirsen yalnız ha. Bakalım. Daha etkili. Bu arada bunlar rastgele geliyor. Ee, benzer birçok oyunda olduğu gibi. Şimdi dodge'ladığımda rastgele bomba bırakıyormuş. İşte istediğim buydu. Ee, bu arada karakteri ve e, karakteri geliştirirken bu aldığınız ve her aldığımda sol üstte e, birikiyor görüyorsunuz altıgenler içinde. O özellikleri de upgrade edebiliyorsunuz. Yine onunla ilgili karakteri bulmanız gerekiyor. Tabii upgrade edebildiğim, mesela ben yuvarlandığımda bir tane bomba bırakıyormuşum. Şunlardan bırakıyorum aslında, bakın şöyle. E, o upgrade alırsam mesela bunu ikiye çıkarabiliyorum. Boss'u öldürdüğümde yine bu, bu denk gelmişti. Hem bunu kullanıyordum hem de onu iki kere e, bakın hemen bir tane daha geldi. Daha doğrusu doldu. Tabii sürekli olarak atamıyorsunuz. Onun bir dolması gerekiyor. iki iki bırakıyordum. Tabii rastgele attığı için boss'un da yanına düşmesi gerekiyor ama işte biraz da şansım yaver gidince boss'u ilk görüşümde Öldürmüştüm. Şimdi şunu yine tetikleyelim. Bakın ne güzel içine geldi hepsi. Hop temizledim. Neredeyse bir şey yapmadım. Şurayı da kıralım öylesine. Yine upgrade'ler. Hasar aldığımda bir sonraki saldırımda yüzde yüz daha fazla vuruyormuşum. Bunu alalım çünkü illa hasar yiyeceğiz. Ee, sağlık basmama gerek yok gibi henüz. Çünkü ne kadar dolduruyor bilmiyorum ama yüzde elliden fazla dolduruyordur diye düşünüyorum. Şunu bırakalım. Gelin bakalım, toplanın şurada. Bir de oradan uzaklaşmayın ki bana gelirken ölsünler diye. Yani yakında bir yer, yerde şey yapmanız lazım. Yalnız bayağı da hızlanıyormuşum. Yine şu bombayı bırakalım. Yine onları çekelim. Bu da biraz tembellik oldu. Yalnız kendim saldırmıyorum da bombayı öldürtüyorum onları. Güzel, bunları da hallettik. Biraz güçlendiğimi hissetmeye başladım. üç tane yer açıldı. Şimdi aşağıda iksir var. Ee, yukarıda da store var gibi. Hemen store'a gidelim bakalım oradan ne alabileceğiz. Genelde elli ya da yetmiş beşten başlıyordu birçok şeyin fiyatı. Onun dışında aslında şöyle envanteri göstereyim. Solda iksiri görüyorsunuz. Sağda bu e, çekirdek taşı dediği bir şey var. Ondan hiç toplayamadım. Şu anda sıfır. Sağda silahımı görüyorsunuz. E, bu arada eşyaların ağırlığına göre mi ne böyle iki sınıfa doğru yöneliyor gibi bir durum var ama işte orada kullandığınız silah vesaire de değişiyor. Yani işte yuvarlanamıyorsunuz mesela ama daha güçlü oluyorsunuz gibi e, aslında bir yolda var oyunda. Bu tamamen envantere bağlı. Ee, burada gördüğünüz gibi üstümde, kafamda ve e, altındaki kıyafetleri görüyorsunuz. Onların bana sağladığı bonuslar var ki üsttekinin artı elli sağlık vermesi dışında diğerlerinden pek bir bonus alamıyorum. Burada işte o çekirdek taşlarından bulsaydım yeni e, kıyafetler vesaire de alabilirdim. Onun dışında burada işte o e, soldaki şeyleri toplayabiliyoruz. yüz altmış beş olan kaynağı adını sürekli unutuyorum. E, onu kullanarak bir şeyler alabiliyoruz. Yine burada onları görüyoruz. E, ki iki yüze kadar gidiyor. Neredeyse de iki yüz topluyormuş. Aa işte Corestone bahsettiğim bu çekirdek taşı dediği buydu. Bunu da kullanabiliriz. Ee, yine iksir doldurabiliriz. Bunun için mesela şu iksiri kullanayım ben. Sonrasında da şununla o iksiri doldurayım. Şunu da alalım. Güzel. Bir yüz daha kaldı. Şunu alabilirim belki. Ee, verdiğim hasarı ve aldığım hasarı arttıran bir şey. Şimdi onu denemek istemedim. Hatta bu işe hiç bulaşmayayım. Şurada da yeni bir silah var ama yine e, taş istiyor. Bunu da almayacağım. Ben silahımdan memnunum. Bu arada saldırıları vesaire bunların üstüne deneyebilirsiniz. Hani belki bilmediğiniz bir combo vesaire var. Çok da fazla combo yok gerçi ama saldırı konusunda. Bunları burada test edebiliyorsunuz. Şimdi bu haritanın ara boss'u bu. Bunu öldürdükten sonra yine deminki gibi odalarda ilerleyip orada darbe almasak iyiydi. Asıl boss'a gidebiliyorsunuz. Şuraya doğru gelirseniz yalnız aşağı doğru. Ha. Burada bol bol düşman gelecek. Biraz daha saldırı şeyi olsaydı yanımda, opsiyonu olsaydı güzel olurdu bu harita için. Daha doğrusu bu mini boss için. Güzel. Bu genelde sizi kolay kolay öldüremez.
Yani saldırayım derken, orada şarjlayayım derken yeteneğimi durup dururken e, bol bol hasar aldım. Burada duralım. Neyse, ona biraz vursak yeterli olur. Ben çok aralarına girmeye başladım. Güzel. Ona biraz daha vurduk. Ona takılmayalım. Ha, bomba yine o, o tarafa düştü. Güzel oldu. Gel bakalım. Çok da ilerlemiyor. Bunu neredeyse şeyle öldürebilirim. Şu bombayla öldürebilirim. Biraz daha yuvarlanalım. O da yukarı geldi mi? Aynen. Kolay oldu. Tabii gereksiz yere çok agresif oynadığımda hasar almış oldum ama sonuçta onu öldürmüş oldum. Bu arada öldüğünüzde ölüyorsunuz ama bununla ilgili de bir kart vardı. Böyle geliyordu. O da öldüğünüzde yüzde elli ihtimalle sizi e, geri getiren bir şeydi. E, özellikti. Onu da upgrade ettiğinizde yüzde yüz sağlıkla geri geliyordunuz. İki tane portal açıyormuş. Bu da enteresan. E, beşinci saldırımda yüzde iki yüz vuruyormuşum. Bunu alalım. Bu seri olarak vurmamız lazım demek ki. Yukarısı upgrade yerine benziyor. Gördüğünüz gibi bu ormanın haritasını gördük. Yarıya gelmişiz. Şimdi buradan upgrade alabiliyorduk ama galiba işte bunda taş gerekiyordu diye hatırlıyorum. Ha pardon, ilkini bedava veriyordu. İkincisinde de o diğer kaynakları kullanıyorduk. Şimdi burada neyi kullanabiliriz? Ee, bakalım. Şu bombayı kullanabiliriz. Bakın bu artık iki tane atıyor. Bunlar da demek ki sabit bir upgrade'leri. Bir kere öğrendikten sonra kalanlarında da e, kullanabiliriz. Yine hasar aldığımda hasar arttıran iki yüz elliden beş yüze arttırsın. İlla hasar alacağım. İlla birileri bana vuracak muhtemelen. Bunu da hallettik. Şimdi şuradan devam edelim. Düşmanları tek tek avlamaya. Burada boss'a kadar giderim diye düşünüyorum. Şunu da bir tetikleyelim. Gelin bakalım. Gelin gelin. Çok kolaycıyım ya. Aa, o da tabii bomba bombayı tetikledi. Böyle ilerleyelim. Bir tane özel vuruşum vardı. Onu deniyorum da bir türlü denk getiremedim. Çok da uzaklaşmayalım ki siz de şununla ölün. Güzel. Yani şöyle bir yuvarlanma vardı. Geriye doğru vuruyorduk. Normalde o kaç vuruyor bakalım. Gerçi öyle bir vurdum. Beşinci saldırım olabilir o. E, demo versiyonunda yukarıda bir versiyon numarası yazıyor. Onu şu an fark ettim. Sanırım o benim ilerleyiş yüzdemi de yazıyor. Şu an yüzde altmış iki yazıyor. Bu bölümü bitirmek için. E, her üçüncü vuruşumda yine etrafa doğru bir saldırı yapıyormuşum. E, silahımın şeyi kadar, e, gücü kadar. Onları burada görebiliyor muyum acaba? Göremiyorum. Ha, bu da özelliklerimi gösteriyor. Buradan devam edelim. Yine orada bir iksir ikonu gördüm. Belki sağlık şeyini doldurabilirim.
Ee, bundan alabiliyorum. Şuradan dolduruyorduk galiba ya. Aynen. Buradan sağlığımızı iki yüz elliye kadar doldurabiliyoruz. Bu da böyle arada bir tane beleş e, şey sunuyor bize. Senden bir şey satın alabiliyor muyduk? Onu hatırlayamadım yalnız. Böyle çok fazla karakter olduğu için yok, alamıyormuşuz. Bundan bedava iksir almış olduk. iki yüz elliye kadar. Ha, şunlar güzel. Bunları da tetikleyip düşmanların oraya gelip hasar görmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu da neredeyse bir şey yapmadan size e, düşman öldürme şansı veriyor. beş yüz vuruyor. Bayağı da güçlü. Ha, şu boss kadar olmasa da güçlü arkadaş geldi. Şöyle seni oyalayalım. Bir şey patlayacak orada. bin vurdurduk. Şöyle bir daha yuvarlanın. İşte alakasız yerlere gitti ama şuradan gelirsiniz bence diye düşünüyorum. Bir de şunu tetikleyip gelin gelin bana doğru gelin. Güzel. Burası da kolay oldu. Ben de fena bir güce gelmedim. Şimdi şuradan yine saldırı gücünü arttıracak bir şey bulabilir miyim diye bakıyorum. Ee, yeni güç aldığımda onu upgrade edeceksin. Ne alacağımı bilemedim. Genelde böyle çok saldırı odaklı gittiğim için şunu alalım. Burada iki yol var. Yukarısı soru işareti. Acaba yukarıda bizi nasıl bir sürpriz bekliyor? Direkt boss'a gitmeyiz herhalde. Yok. Ha işte o e, heavy attack bir e, saldırı şeyi daha ekledi. Daha önce denk gelmeyen şeylerden biri geldi. Bir de böyle yuvarlandığınızda bomba atmak dışında etrafa böyle bir küre, saldırı küresi gibi e, bir şey atan bir özellik vardı. İşte çarpıyor hatta düşmanları. Sen ne kadar çok vurdun bana ya. Şöyle gelelim. Toplanın toplanın. Güzel. Adam beş yüz beş yüz yedi bana mısın demedi ya. Gel. Yaklaş yaklaş. Güzel. Bunu da tetikleyelim ama bu daha yakın gibi. Bakalım orada ölecek mi? Yok, ölmedi. Bu vuruşunu öldürdüm. Buradan sadece e, oyunda para yerine geçen şu Tefra'dan geldi. iki yüz elli oldu bu arada. Bayağı bir şey topladım ama şöyle siz de yukarı doğru çekeceğim. Tembellik e, taktiğimle bayağı bir düşman öldürüyorum gördüğünüz gibi. beş yüz beş yüz vurduğu için. Güzel. Burada yine bombalarım var ama birbirlerini tetikledikleri için boşa gittiler. İkisi de yan yana geldim. Gelin bakalım. Bir tanesi geliyor. Şunu öldüreyim. Diğeri yetişemez buraya. Güzel. Orada farklı bir saldırı planlıyorsun gibi.
Bunu da öldürdüğümüzde bence burası da temizlenecek. Aynen. Boss'a doğru yaklaşıyorum. Ya benzer oyunların benzer mekaniklerine sahip ama hem görsel olarak e, gayet hoşuma giden bir oyun hem de çok farklı yetenekler, silahlar, upgrade'ler vesaire derken bayağı bir çeşitleniyor oyun. Şimdi Focus hit'im yüzde on sağ, şey vuruyormuş, kritik vuruyormuş. Focus hit dediği şu olması lazım. Bunu öğrenmiştik. Ee, şuradan devam edelim. Artık iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane yeteneğim var. Bir de bir store varmış. Bayağı bir şey topladım ya. Bir oraya gideyim. Belki alacak bir şey bulurum. Ee, çekirdeğimizden yok belki ama saldırıyı doldurmaya gerek yok. Power upgrade. Bu olabilir. Yüzde buna verelim. Burada muhtemelen bir şey upgrade edeceğiz. Aynen. Ee, heal içtiğimde artı yüzde elli veriyormuş ve shield veriyormuş. Bu olabilir. Ee, bakalım başka neyi upgrade edebiliriz. Bu yine hızımı arttırıyordu. Bu, bunun çok bir şey olmaz. Şunu beş yüzden yedi yüz elliye çıkarmak mantıklı olabilir. Bir upgrade daha var. Aslında şu an her şeyi alabiliyorum. Her şeye param yetiyor. Burada direkt run speed alıyoruz. Bir upgrade daha alalım. Bir gücümüzü daha e, arttıralım. Bunların yanlarında bir level ikonu var mı ondan emin olamadım. Belki çerçevesiyle e, belli ediyordur diyeceğim ama öyle bir şey de yok. Kaçış hızımızı arttırabiliriz. iki saniyeden üst, yani çok da büyük bir gelişim olmadı ama en azından işimizi görür. Evet, sonunda boss'a geldik. İlk boss savaşımızı yapalım. Ee, buradan sağa çıkarsak da güzel bir final yaparız. Ee, şimdi demoyu siz de oynayabilirsiniz demiştim. Ee, bir sonraki bölüme de gidebilirsiniz. Kaç bölüm var bilmiyorum ama e, diğer bossları ve düşmanları da görebilirsiniz. Yeni bölgelerde yeni düşmanlar oluyor. Yeni zorluklar oluyor. Ben en kolayında oynayıp e, oyunu genel bir göstermek istedim. Tabii ki her benzer oyunda olduğu gibi bossların kendi saldırı e, şeyleri var. Abi nereye attım bombaları ya? Bari yakına atsaydım. Tabii dibine gidip de böyle rastgele vuramıyorsunuz. Eyvah. Bu hiç güzel olmadı. Daha başlar başlamış hasar yedik. Neyse iksirimiz vardı derken kendi patlayıcılarımla kendimi neredeyse öldürüyordum. Ama süper bir şey oldu. Kendisi de bir bomba attı. Ee, ve bomba yakınına düştü. Güzel. Böyle uzaklaşalım. Arada normal e, düşman da spawn ediyor tabii. Eyvah. Tam da önüne koştum ya. Bazen farkındalık sıfır oluyor işte oyunlarda bende. Şöyle yuvarlanıp yani şunu öldürelim. Gel gel. Güzel. Bence şu düşmana vurur diye düşünüyorum. Şu bunun mesafesi yakın gibi aynen. Bir tane daha bastı. on beş bin gücü varmış. Neredeyse on bine çektik.
Ya tam aradaki şeye gireyim dedim. Ee, aradan kaçayım dedim o rotasyonda ama yine yakalandık. Yuvarlana yuvarlana düşmanın önüne gittim ama şunu da bir temizleyelim. Çok kalabalık olduklarında kafa karıştırıyorlar. Burada bir patlayıcı mı var? Farklı bir patlayıcı. Evet, mayınımsı bir şey var. Aa süper. İki tane birden. Zaten yarıladık. Orada yine ölümün kıyısındayım. Niye bu kadar çok zarar gördüm anlamadım. Biraz dikkatli olmak lazım. Bir de ortalık çok karışıyor. Böyle ilerleyelim. Eyvah. İyi kaçtık oradan. Ve süper, ikisi de yanına düştü. Şunun birini patlatırsam diğeri de diğerini tetikleyip muhtemelen onu... Gerçi beş yüz vuruyor, çok da vurmuyor ama. Gelin bakalım. O nereden vurdu bana ya? Ne kadar geniş vurabiliyormuş. Eyvah. Burada bayağı bir patlama olacak. Şöyle uyanık davranalım. Bombam da tam yakınına düştü. Onunla biraz daha hasar vururum. Sağlığım çok az kaldı. Aslında şeyim iyi şu anda. Bayağı bir vurdum. Bir de yanına bomba atarsak attık galiba. O da oraya gidecek. Çok bir şey kalmadı. Çok az kaldı. Ekstra bir saldırı yapmazsa ve benim de biraz yanına bombam düşerse diyecektim. Düşmedi. Artık direkt saldıracağım çünkü şu an pek bir şey yapmıyorken onu indirebilirim diyecektim ve son vuruşla boss'u kesmiş oldum. Özellikle şu bomba taktiği bayağı bir işe yarıyor. Şimdi boss'u da öldürdük. Ee, boss'tan da yine Hearthstone aldık. Ee, bununla beraber üste döneceğim ama bu galiba normal bir e, taş olması lazım. Normalde bir boss'u ilk kestiğinizde ondan bir taş düşüyor. Onu da gidip e, üstünüzde kullanabiliyorsunuz. Hatta onu da göstereyim. yirmi dakikada öldürmüşüm. yirmi dakika otuz beş saniyede. Güzel. Şimdi eve dönelim. Hemen beni aldılar oraya. E, zaten helikopter gibi bir şeyle gelmiştik hatırlıyorsanız. E, şu upgrade olayını da göstereyim. Aslında çok fazla şey var ama bir şeylere belki denk gelmediğim için e, atlamış olacağım. O taşları, e, bosslardan aldığınız taşları e, buradaki Hearthstone koleksiyonuna ekliyorsunuz ve bunlarla beraber e, burada bir bonusunuz oluyor. Mesela e, maksimum sağlığım yüz artmış. Benim bir de kıyafetten elli artmıştı. O yüzden dokuz yüzle başladığım oyunda bin elliye kadar geldim. Şimdi buradaki karakterlerden e, Başta bahsetmedim galiba. Bundan genelde silahlarla ilgili e, şeyleri öğreniyorsunuz. Bu daha çok zırhla alakalı size yardım ediyor. Bu zaten genel görevlere gönderen kişi. Bir karakter daha var bulmamız gereken. O da e, bu zırhçıysa o da demirci. O da muhtemelen yine silahlarla ilgili bize upgrade'ler veriyor diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir yer var. En başta söylemiştim karakterinizin tipini değiştirebiliyorsunuz diye. Burada farklı seçenekler var. Ee, burada yine karakterinizin tipini, kıyafetini ve türünü de değiştirebilirsiniz. Diğer ikisi kilitli. Ee, o da herhalde tam sürümde olacaktır. Oyuna başlarken seçem seçemiyordum diye hatırlıyorum. Buradan da karakterinizle ilgili e, görsel değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Şimdi bir tane de e, şeyi göstermek istiyorum. Bir oyuna girdiğinizde aynı silahla devam ediyorsunuz ama şöyle envantere girdiğinizde farklı silah kullanabiliyorsunuz. E, mesela bununla şu şekilde ateş edebiliyorsunuz. Daha güçlü e, ateş edebiliyorsunuz. Yalnız bunun kurşunu bitiyordu sanki. Burada A'ya iki kere basıp böyle reload yapıyorsunuz. Yani diğer silahlarla yuvarlandığınız tuş burada reload tuşuna e, dönüyor. Öyle bir fark var. Oynanışta öyle bir fark oluyor. Onun dışında e, şu şekilde farklı saldırılar da var. Solda yine tuşlarını gösteriyor. Hemen reload'umuzu yapalım. Şunu merak ettim. Biraz zorlayıcı, karakterimizi yere yatıran ama e, belli ki çok daha güçlü saldırı seçenekleri var. Bir de mesela mızrak vardı. O da yine farklı seçenekler sunuyor. Yani normalde şöyle saldırıyorsunuz. Ama şöyle ileri doğru saldırabildiğiniz farklı hareketler de var. Yine farklı silahların farklı e, seçenekleri olacaktır. Oyunda ilerledikçe yeni silahlar buldukça çeşitlilik artacaktır diye düşünüyorum. Demonun içeriği kısıtlı. O yüzden her şeyi göremeyeceğiz ama bu bile e, beni tavlamaya yetti. Zaten bu yapımcıya her zaman e, güveniyoruz. Bugüne kadar yaptıkları oyunlardan kaliteleri belli ama e, demo oynadıktan sonra e, bu oyunun da iyi bir olaca- e, iyi bir oyun olacağı konusunda emin oldum diyebilirim. E, dediğim gibi demo hala açık. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Sonraki bölümleri de oynayabilirsiniz. Belki yeni silahlar ve yeni güçler de görürsünüz. Oyun hoşunuza gittiyse e, indirmeniz için, ulaşmanız için Steam linkini açıklama kısmında bırakıyorum. Fiyatı belli değildi. Onu yazamıyorum. E, şimdilik başka da bir detay yok diyerek bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.